Estaizu billahi innemel hamru, işte içki, şarap, yani esas şarap. Ondan maksat sarhoş eden maddelerin hepsi. Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Hadis-i şerifi hüküm ifade ediyor. Mâskera kesîru fe kalîlu haram. İşte Halis Aydemir kafası Diyanet'te ilk 15'te adam. En önde gidenlerden ne diyor? 2000 sahih hadis var diyor. Hadis sahih de olsa hüküm ifade etmez diyor. İşte bu kafa buraya geldiği zaman sarhoş ederse haram olur. Sarhoş edene kadar mesela 10 tek atsa sarhoş olmuyor. Onun için 9'u helal der. Allah muhafaza. Çok tehlikeli bir şey. Anladın mı? Ya onu diyordu Cemal Vanlıoğlu Hoca Efendi gelmişti. Burada ilmi şura toplanmıştı. Hoca Efendiler bayağı istişareler yapıldı. Bazı fetvalar işte yayınlanacak sitede inşallah dün akşam. Sonra Ticani Meşayihinden bizzat gelmişti Şeyh Muhammed Hasan Hazretleri. Falan buradaydık yine tabii biz yatıp dinlenme, terleyip, efendim saunaya girip terleme, terledikten sonra güzel bir ıhlamur içme, böyle bir lüksümüz yok yıllardır. Yıllardır böyle bir lüksümüz yok. Hizmetteyiz yani. Onun için tam gece yine kaça kadar buradaydık. Cemal Hoca da onu dedi yani. Efendi Hazretlerimize gittim dedi bir kere dedi. Dedim Efendi Hazretleri yani bu işte Yaşar Nuri sizi seviyor, sizden de biraz çekiniyor falan. Efendi methederdi yani Yaşar Nuri. Beni bile methetti bazı kere. Ben onun aleyhine konuşuyorum, adam beni methediyor. Neyse yani biraz dürüstlüğü vardı bazı işlerde tabii. Dürüstlük ayrı bir şeydir. Bidat ehli olmak ayrı bir şeydir. Bizi methetse de bidat ehli olursa biz ona ne yaparız? Reddiye yaparız, yapmak zorundayız. Beni sevmek diye bir şey yok. Ondan sonra senden korkuyor dedik diyor. Yani buna bir şey söylesen, arasan bir şey. Ya dedi, Allah'tan korkmayan benden korkar mı canım? Tavşan derdi ona Efendimiz. Tavşan dedi. Allah'tan korkmayan benden korkar mı dedi ya. Onun için şimdi adam Allah'tan korkmuyor. Bu kafa. Şimdi hadis-i şerif diyor ki مَا أَسْكَرَ كَثِيرٌ فَقَلِيلُ haram. Çoğu sarhoş ediyorsa azı da haramdır. Ayette böyle bir şey yok. Ayette hamur geçiyor. Hamur örtmek demek. Yani hamur, hımar da oradan geliyor. Himar. Noktasız olsa eşek merkep demek. Himar. Noktalı olsa himar başörtüsü demek. Niye başörtüsü diyor? Kafadaki saçı örttüğü için. Şaraba niye hamur diyor?
Aklı örttüğü için. Çünkü kafası çalışmıyor, akıl gidiyor. En akıllı adam rezil oluyor. Şimdi ayete bakarsan aklı örtme meselesi geliyor. Onun için Yaşar Nuri falan derdi ki işte bazı şeylerden delil de getirirdi. Saçma sapan bir deliller getirirdi yani. Mesela 10 bardakla sarhoş oluyorsan 9'u helal. 10. da harama giriyorsun derdi. <laughs> Yani böyle de lafları televizyonlarda 28 Şubat sürecinde Ramazanlarda konuşuyorlardı bunlar. Milleti mahvettiler, dinini, imanı götürdü. Türkçe namazı çıkarttılar falan. Her şeyi o zaman çıkarttılar. Yani 28 Şubat bunlara çok yol vermişti. Bizi hapse atan süreç bunları da öne çıkarmıştı. Dolayısıyla deprem vaazından bizi içeri attılar. O zaman da bunlar her televizyonlarda bunları konuşturuyorlar. Harp akademilerine çağırıyorlar. Harp akademilerine, askeriyede. Harp akademilerine hoca çağırdıkları yok. Ama bakarlarsa bir hoca bozacak işi, onu çağırıyorlar. <laughs> Normalde hoca çağırmaz. Yani bunlar harp akademilerine, derslere gidiyordular. Tabii aynı zamanda Atatürkçülük dersi de veriyorlar bunlar, Kemalistlik dersi de veriyorlardı. Bunlar da her türlü yol vardı yani. Dolayısıyla tamam sen madem öylesin gel bize din anlat. Çünkü neden? Onların anlattığı din bunların işine geliyor. Adam dersen ki 9 tek atabilirsin. <laughs> O zaman yani 9 kadeh fetva veriyorsa o zaman gel. Akademide konuş diyorlardı yani. Şimdi elhamdülillah o şeyler askeri o işlerden bayağı temizlendi. Elhamdülillah Allah tamamına erdirsin. Fazl-ı keremiyle. Şimdi güzel durumlar elhamdülillah. Yani Müslümanlara bakış, namaz, abdest serbestisi falan yani elhamdülillah. Çok kötü günlerden sonra yine nispeten çok iyi haberler alıyoruz. Askerde, emniyette, poliste namaz, abdest vesaire, İslami değerlere hürmet bunlar eskiden beri vardı ama yönetim kadrolarında sıkıntılar oluyordu. Çok sıkıntılar oluyordu. Elhamdülillah. Yani bu çok iyi. Mesela benim babamın askerliğinde, şimdi babam anlatıyor diye oruç tutuyorduk. Oruç tutacağım. Oruç yasak dedi diyor. Komutan işte o zaman neyse babam da 90 yaşında yani şimdi eskiyi konuşuyoruz ama yani bunlar yaşandı bu memlekette. Bunları da inkar edemeyiz yani. Şimdi o bakımdan tabii oruç tutmak, oruç mu? Tamam, oruç tutuyorsan bütün nöbetleri buna yıkın diyormuş. Halbuki oruç tutana biraz kolay iş verin demesi <laughs> lazım. Herkes oruç tutmuyor. Tutana da diyor, tutan ne kadar ağır görev var bana yükledi diyor. Yani tutma demek istiyor. Tutuyorsan İlave iş veriyor, ilave. Böyleleri de oluyor ama bu tabii böyle birinin komutan olması askeriyenin genelini ne yapmaz? Töhmet altında bırakmaz. Her kurum ve kuruluşta zorba da çıkar, zalim de çıkar, bozuk adam da çıkar. Bu kurumları zedelemez. Askerimiz, polisimiz kurumsal olarak vatanına, milletine bağlı Müslüman insanlar. Ama biri çıkar, tamam mı? İnadına bir şeyler yapar. Bundan dolayı da kalkıp toptanının aleyhine konuşmak, o da çok büyük vebal ve günah olur, hainlik olur. Çünkü hele ki şu anda böyle şeyler hiç duymuyoruz. Hiç duymuyoruz elhamdülillah. Yani Genelkurmay Başkanı namaz kılı, Genelkurmay Başkanları namaz kılıyor son zamanlarda. Genelkurmay Başkanı namaz kılan Genelkurmay Başkanlarımız oldu. Değil mi? Bunlar önemli şeyler. Şükredersek Allah nimetini artırır. Ondan sonra şimdi çoğu sarhoş ediyorsa damlası da haram. Bu hadisle hüküm sabit oluyor. Ondan dolayı sadece şarap haram diye bir şey yok. O da hadisten sabit oluyor. Çünkü ne buyuruyor? Küllü müskirin, her sarhoş edici madde hamrun, hamırdır. Aslında hamra baktığın zaman lügatına şarap diyor. Şarap da özellikle nereden oluyor? Üzümden oluyor. Tabi meyveden de oluyor alkol, işte hurmadan da oluyor. Bunlar bekletildiği zaman meyve kabukları bile alkolleştiriyor ve sarhoş ediyor. Anladın? Şeyler, zenciler işte hapiste beni tabi biraz şey yapmıyorlardı, çok milletin içine sokmuyorlardı, tek getiriyorlardı, götürüyorlardı hastanelere falan. Yani arkadaşlar anlatıyorlardı. Zenciler de var hapishanelerde şimdi. Gidiyoruz diyor işte şeye. Mahkemeye gidiyorlar beraber ya, mahkemeden dönüyorlar toptan işte falan. Bakın diyor zenci sarhoş. Hapiste içki yok. O yine yolunu buluyormuş. Nasıl? Meyve kabuklarından yapıyormuş. Meyve geliyor ya şeyden. O kabukları biriktiriyor, bilmem ne oluyor. Meyve kabukları alkolleşiyor. Ondan kafayı buluyor. Ne mi? Şarap içmiş gibi sarhoş diyor. Yani bulan her yerde buluyor kafayı, buluyor yani. Belasını da buluyor. <laughs> Şeyini de buluyor. Hapishanede evliya olan da var tabii. O ayrı bir şey. Yani onun için sarhoş eden maddeler tümü haram. Bunun azı da haram, çoğu da haram. Ama hamur kelimesi şarap manasına lügat olarak geldiği için adam oradan şarabın dışındakilere ayette yok diyor. Ve buradan bir serbestlik verme yoluna gidiyor. Bu zındıklıktır. Bu zındıklıktır. Asla böyle bir şey yok. Çünkü hadisler olmasa Ayetlerle biz Allah'ın yolunu yaşayamayız. Çünkü ayet seni hadise havale ediyor. Resulüme itaat edin buyuruyor. Men yutu Rasul fakat ata Allah. Ve mâ atâkum Rasul fehudûh. Resulümün verdiğini alın buyuruyor. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Onun yasak ettiğini terk edin. Bak ayet bu şimdi. Hadisin hücciyetini nereden çıkarıyorsun? Ayetten çıkarıyorum hadisin hücciyetini. Delil olduğunu. Neden? Öbür türlü Mevla, ben Kur'an indirdim size. Onda ne helalsa helaldir, ne haramsa haramdır. Başka bir şey yok. Böyle bir ayet yok. Ayet ne diyor? Resulüm ne verdiyse. Zaten Kur'an'da olan yeter değilse, bir daha Resulün yasakladığı niye desin? Zaten Kur'an'da Allah yasaklıyor bir şey. Demek Allah'ın yasakladıklarından başka, yani yasaklığını ayetle bildirdiklerinden başka demek istiyorum. Yoksa hadistekini de Allah yasaklıyor. Ama yasakladığını ayetle bildirdiklerinden başka şeyler de var. Niye? Öyle olmasaydı Kur'an'ın haramları derdi. Benim haramlarım derdi. Resul'ün yasakladığı diyor. Resul'ün yasağı da Allah'ın yasağıdır. Ona şüphe yok. Mevla ona hadisle vahiy. Ama sen şimdi sadece Kur'an'ı delil alırsan binlerce, on binlerce helal haram meselesinde dini çıkarttın, götürdün, milleti dinsiz ettin. Yani buraya dikkat. Resul neden? Ve lâ yuharrimûne mâ harramallahu ve rasûlû diyor şimdi. Şuraya bak. Allah'ın haram ettiğini haram kabul etmezler diyor. Resulünün haramlarını da haram kabul etmezler diyor. Şimdi Allah'ın haramlarını kabul etmezler dedikten sonra Resulünün haram ettiği şeyler niye diyor? Çünkü haramlar, helallar ancak Allah meşru eder ve yasak eder. Ama iki yolla yapıyor. Biri vahiy metlu olan Kur'an ile o namazda sure, zamm-ı sure yerine geçiyor, tilavet oluyor. Biri de namazda tilavet yerine geçmeyen ama yine manası vahiy olan hadis-i şeriflerle yapıyor. Onun için şimdi şurada bile bir ayete mana vermeye kalktık. İnnemel hamru'da takıldık yani. Niye? Çünkü hamur dedik. Git bütün tefsir, Türkçe tercümeye şarap diyor. Adam şarap deyince diyor ki demek rakı idare eder diyor yani. Halbuki onu mu söylüyor orada? İşte öbür hadis ne diyor? Küllü müskirin hamrun diyor. Buraya dikkat edeceksin. Sarhoş ediyorsa bir şey diyor. O cindir, toniktir, rakıdır, biradır, öyle bir şey yok diyor. Hangi şey sarhoş ediyorsa onun adı hamurdur diyor. Çünkü neden? Özel adı, şarabın özel adı hamur ama ayet ve hadiste geçen hamrın ıstılahi manası, kastedilen murat manası aklı örten şey. Hangi şey aklı örtüyor? Bak, orada bal şerbeti Yapıyorlar bana. Şekerim gece ani düşmeler için yanımda bir şey mutlaka bulunduruyorum uykuda. Zaten birkaç saatten fazla uykumuz kalmadı. Ve lakin şeker düşme tehlikesi var. O arada işte aşağı yukarı çık birkaç katlı olduğu için zor oluyor. İşte yanıma bal şerbeti buluyor. Bazı bal şerbeti birkaç güne lazım olmuyor. Şeker düşmüyor. Lazım olmuyor. Orada duruyor. Sıcak ortamda falan filan bazı günler geçiyor. Mümkün mertebe dolapta tutuyoruz sana. Çünkü dışarıda daha çabuk şey oluyor. Bir de bakıyorsun köpüklenmiş. Köpük attı. Meyve suyu, şu suyu, bu suyu, bal şerbeti bilmem nesi, hurma suyu, ne suyuysa suyun köpük atarsa o köpük sıkarkenki köpük değil. Beklediğinden köpük attığı zaman alkolleşmiş demektir. Alkolleşen haram olur. Çünkü neden? Bu, tamam ondan 5 bardak içersen sarhoş olursun. Mühim değil. Onun azı da haram olur. Dolayısıyla sana ne diyor? Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Sana ne diyor? Sarhoş etme niteliği varsa onun adı hamırdır diyor. Kur'an'da da innemel hamru diyor. Onun için orada şarap diye tercüme edersen sarhoş edici maddeler demen lazım. Şarap dediğin zaman millet dünya kadar içki çeşidi var. Bunlar Kur'an'da haram değil diyor. Anladın mı? Biz onları nereden çıkarıyoruz haram olduğunu? Hadis işte anlatıyor onu. لَتَشْرَبُنَّ طَائِفَةٌ مِنْ اُمَّتِ الْخَمْرَ. Benim ümmetim diyor, tam bir cemaat diyor. Şarap içecekler. İşte hamr derken, şarap derken, şarap aslında içecek demek. Şarap kelimesi de Arapça. Normalde su da şarap. Lügat manası itibariyle içecek, meşrup, meşrubat, meşrup içilmiş, içilen şey demek. Anladın mı? Bunları doğru anlayacaksın. Benim ümmetim diyor, yani sarhoş edici şey içecekler. Bismin yusemûnâ ya. İçtikleri sarhoş ediyorsa diyor, hepsi hamırdır diyor. Ama diyor, isimlerini değiştirecekler diyor. Bak şimdi hadis-i şerif o, şimdi bu kadar isim çıktı ya içkilerin. İşte o isminin değiştireceğini bile önden söylüyor. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında başka ismi yok. Tek ismi hamır. Öyle cin tonik mi var yani o zaman? Ama bak diyor ki isimlerini değiştirecekler. Ama aldanmayın diyor. Hepsi hamırdır diyor. Çünkü neden? Sarhoş ediyor mu etmiyor mu? Siz ona bakın diyor. Çünkü aklı örtüyor. Ama şimdi ben sarhoş olmuyorum. Kimisi bir bardakta sarhoş olur. Kimisi 10 bardakta olmaz. Bünye meselesi. Kimisi sigaradan sarhoş olan var. Benim Mustafa Kılıç hocam rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Hasan Efendi hocamızın abisi olan esas kurra öyle derdi. Ben öyle adam gördüm öyle askerde falan. Sigara içiyordu, sarhoş oluyor dedi.
Yani aynı şarap içmiş gibi sarhoş oluyor sigaradan. Anladın mı şimdi? Sigarayı haram demiyoruz, mekruh diyoruz, şu bu. Ama o adam sarhoş ediyorsa, hadis sana ne dedi? Sarhoş etme vasfı mühimdir. Çünkü adamın aklı gidiyor.